Oğluşum vur bakalım.
Turuncu.
Turuncuyu mu vuracaksın? Sen at bir tanesini vur oğlum. Herhangi birini vur.
Mavi.
Aferin. Hadi bakalım diğerlerini de vur.
Yeşil.
Attığını vuruyordu. Yeşil diyor, yeşili vuruyordu. Devam et oğlum.
Mavi.
Aferin oğluşum. Devam et. Çok güzel. Vurdun ama düşmedi. Devam et. Harikasın oğlum. Bir tane kaldı. Onu da vur. Vur oğluşum. Bir tane daha az kaldı. İşte vurdun, düşüremedin oğlum. Bir daha dene. Bir daha at oğlum. Bir daha oğlum. Hadi vur. Biraz daha kaldı oğlum. İşte bu. Ay az kaldı oğlum. Az kaldı, vuruyorsun. Vur. İndir onu. İndir o turuncuyu. Oğluşum sen vurabilirsin onu. Ateş et. İşte bu. Ay. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Melih son turuncuyu indirebilecek miydi? Hedefine nişan aldı ve ateş etti. At oğluşum. At. Haydi be. Bir daha. Az kaldı oğluşum. Vur onu. Vur onu oğlum.
Hadi.
Az kaldı, vur. Evet, Melih tüm silahları kullandı.
Mavi.
Vur maviyle turuncu. İşte bu oğlum, aferin sana.